Anne dur diyorum, dur.
Kimse görmeden yürü hadi.
Sana hayır diyorum. Hayır diyorum sana, koca kadınım ben ya. Sen nasıl zorlarsın beni? Nasıl zorlarsın? Gelmiyorum, anladın mı? Zorlayamazsın beni.
Peki koca kadın, kendi kararını kendin ver. O koca aklınla rezil rüsva bir oyun oynadın. Yine o koca aklınla kuzeninin bebeğini Yiğit'in bebeği diye yutturacaksın. Hı? Demek bunun bedelini ödemeye hazırsın öyle mi?
Anne. Bak sen benim arkamdasın. Sen beni ele vermedin, hiç kimse bilmiyor. Bedel falan yok.
Kimse bilmiyor. Fırat? Fırat biliyor.
Biz Fırat'la konuştuk, anlaştık. Sana anlattım. Fırat beni ele vermez, veremez anne. Yiğit öldürür Fırat'ı.
Sen onu yaşıyor mu sanıyorsun? Hı? Aptal. Adam senin aşkında ölmüş zaten.
Anlamıyorum ben. Senin beni neyle korkutmaya çalıştığını ben artık anlamıyorum.
Gerçeklerle İclal. Sen benden korkacağına gerçeklerden kork. Çünkü gerçeğin eninde sonunda ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır.
Hayır. Hayır, Fırat cesaret edemez buna. Hem beni kaybeder hem canını kaybeder. Fırat her şeyini kaybeder.
O bebek doğduğunda kaderin değişecek. Sen kendi kaderini bir ömür sana aşık hastalıklı bir adamın iki dudağının arasına teslim edeceksin. Elinde çocuk kozuyla seni avucunun içine alacak. Şimdi sen ne istersen onu yapıyor değil mi? Kölen gibi. Yarın ne olacak İclal? Ha? Yarın o bebek doğduğunda sen gerçeklerin kölesi olacaksın. O ne isterse yapmak zorunda kalacaksın. O bebek o uğursuza öyle bir güç verecek ki bir ömür hasta bir adamın ağzına bakacaksın İclal.
Bu bebek benim Yiğit için son şansım. Benim başka şansım yok. Başka çarem yok benim. Eğer bu bebeği benden alırsan ben Yiğit'i de kaybederim. Ben Yiğit'i kaybedersem ölürüm anne. Kürtaj yok. Kürtaj falan yok. Risk alacağım, bebeğimi doğuracağım ben.
Yiğit'e söylerim.
Yapmazsın. Yapacak olsan dün gece yapardın, yapamazsın.
Şimdi benimle gelip o bebekten kurtulmazsan, kızım her gün öleceğine bir gün ölsün derim ve sana yemin ediyorum onu arar her şeyi anlatırım.
Anne.
E anne, elimden tutup şimdi tıpış tıpış geliyor musun? Yoksa ben Yiğit'imi arıyorum. Seçimini sen yap.